Herkese yeni bir günden merhabalar. Yeni bir gün ama şu anda günü yarıladık sayılır. Bugün Çınar'ın kontrolü vardı. Oraya gittik. Oradan ben yine ofise uğradım. Sonra da geldim. Aslında saçlarım, yani çıkmadan duş almıştım. Hala ıslak ama artık bu ıslaklık da bana kâr etmiyor. Hani böyle normalde saçlarımı açık bırakabilirim o ıslaklıkla bu sıcakta bile ama yok. Şöyle hemen topluyorum. İnanılmaz sıcak. <laughs> Hazır mısınız? Başladım videonun bu saatinde. Ee, neden mutfakta olduğumu bilmiyorum. Sohbet etmek için buraya geldim. Yemek yapacağım ama daha erken. Yani fırında baget yapacağım. Baget almıştım. Yani muhtemelen fırında yaparım. Başka türlü olmaz herhalde. Yine en güzeli fırında oluyor çünkü. Bageti de hiç sevmem normalde ama uygundu fiyatı, onu aldım vallahi. Tavuklar çok pahalı. Gerçekten tavuğa da o kadar para vermek sinirlerimi bozuyor. Şimdi ilaçlarımı içtim mi giderken? Hiç hatırlamıyorum. Galiba içmedim. Evet, içmedim galiba. O yüzden ilaçlarımı içeyim. Aynen. Bunu dün yanlışlıkla çıkartmıştım. Evet, bak burada duruyor hala. Demek ki içmemişim. Su, ıı, ilaçlarımın saati yok. Aç tok fark etmiyor. Ama ben ikisini sabah, ikisini akşam içiyorum yatarken.
İçinden şimdi bir şey çıkıyor mu?
Şimdi bir tanesi bitmiş. Onu gideyim kutumdan alayım.
Aa, evet, sürpriz bir şeyler çıkıyor. Ben kazandım yarışı.
Aldım, geldim ilacımı.
Dırın, dırırı dırın.
Ah.
Okey.
Tamamdır. Şunları da çöpe atalım. Kahvaltıyı yaptık, kahvemi içtim ve direkt çıktım hastaneye. Çınar'ın kontrolü vardı işte, oraya gittik. Ee, şükürler olsun iyiye gidiyor ama daha tam anlamıyla geçmemiş. Çünkü e, bahsetmiştim, bir antibiyotik vermişti doktor. Çınar antibiyotiği ilk gün çok güzel içti. Ama ikinci gün antibiyotiği içti ve çıkardı onu ağzından. Çok iğrenç tadı diye. Sonra neyse biraz konuştum ettim. Bak anneciğim bunu içmen lazım yoksa iyileşemezsin falan. Tamam dedi. İkinci kez verdim ve bu sefer olduğu gibi istifra etti. Sonra bir daha asla veremedim. Yani yok içmeyeceğim dedi. Artık işte sen kötü bir anne mi oldun diyor. Bana diyor kusturan ilaç <laughs> veriyorsun diyor.
Neyse içmedi yani. Sözün özü. Sonra e, doktora onu söyledim. İçmedi dedim antibiyotiği. Sadece bir gün verebildim. Antibiyotiği içmediği için şimdi havalarından bir tanesini bir üç dört gün daha kullanacağız. E, sonrasında keseceğiz ve artık bitecek tedavimiz inşallah. Tamamıyla e, yani geçmiş aslında ama hani böyle bir iki ses duydum. Hani o beni biraz rahatsız etti dedi. O yüzden bir üç dört gün daha kullanalım. Ondan sonra keselim artık. Gerek yok dedi. Allah'a şükürler olsun. Toparladı yani çabucacık. Çok şükür. <laughs> Şunu buldum ve bu bir peynir kabı. Kapağı. Bitti bu peynir sabah da. Kapak burada <laughs> kalmış. Kendime onunla yelpaze yapıyorum. Yelpaze. Yelpaze. Öyle yani. Çok şükür Allah onu da halletmiş olduk. Sonrasında eve geldik işte. Ha, oradan işe uğradım ben. Bir iki saatlik işim vardı. Onları hallettim. Oradan da eve geldik Çınar'la. Böyle yani. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Daha yemek için falan erken. Ben bagetlerimi çıkardım. Demiştim size galiba fırına atacağım diye. Dedim mi demedim mi hatırlamıyorum. O sırada telefonum çaldı. Yarım kaldı konuşma galiba. Fırına atacaktım ama vazgeçtim. Böyle bagetleri parçaladım biraz. Sonra haşlamaya karar verdim. Ee, birazcık karabiber, köri, biraz da tuz attım. Suyunu falan kullanmayacağım. Bu sıcakta çok ağır gelir çünkü. Sadece bunları haşlayacağım. Daha sonra böyle tavada baharatlarla sotelerim diye düşünüyorum. Bunu yapmaya karar verdim. Yanına da pilav olur, makarna olur, artık bakacağız. Bu arada dün Üsküdar'da saatlerce sular yoktu. Bu sıcakta gerçekten ya inanamazsınız. Ne kadar kötü bir şeymiş susuzluk. Bu kadar uzun süre hiç gitmemişti galiba. İçme suyumuz bitti. İçme suyunu geçtim, hani onu dışarıdan bir şekilde temin edersin ama çamaşırlarım vardı. Bayağı nevresimleri falan değiştirmiştim. Onların hepsi banyoda kaldı. E, lavabo kullanma ihtiyacı var tabii ki. Neyse dışarıdan su aldık. Muhtemelen sabaha karşı falan geldi. Sabah altı buçuk falan böyle bir uyandım. Baktım direkt gelmiş mi sular diye. Neyse ki gelmiş, çok şükür dedim. Hemen bir posta nevresimleri attım. Ondan sonra hastaneye giderken de e, ne yaptım? Kurutmaya attım. Sonra diğerlerini de makineye attım.
Öyle yani. Şimdi makinedekileri kurutmaya atayım. Sonra bunları katlayayım. Kurutmadan çıkanları hemen katladım. Onları yerine yerleştirdim. Böyle kaldığı zaman birikiyor çünkü o birikmesine de sinir oluyorum. Bugün de tam pazartesi işte böyle hafta sonundan bütün ütülerimi, işte çamaşırları falan hani hiçbir şey bırakmadım yatak odasında. Kendimce karar alıyorum. Diyorum ki tamam artık çıkar çıkmaz katlayacağım diyorum ama o sırada bir şey oluyor ve tamam çıkartayım da sonra katlarım diye oraya koyduğum an orada kalıyor. Sonra bir üşengeçlik çöküyor üzerime. Allah'ım üf diyorum şimdi kim katlayacak onları? Öyle işte şimdi üşengeçlik çökmeden hemen onları katladım. Yemeğim oluyor. Saat altı. Hakan'ın gelmesine bir saatten fazla var. Şimdi Çınar'a sorsam ki ne yapayım diye. Yani pilav mı makarna mı, o kesinlikle arpa şehriye pilavı isteyecektir. Onu yaparım olmadı ya çocuğa. Gerçekten böyle sürekli böyle yapıyorum ama terliyorum. <laughs> Buralarım terliyor, bıyık üstü. <laughs> Enteresan bir hava var. Yani sıcak deseniz sıcak değil, nem deseniz nem değil. Böyle ikisinin karışımı bir şey. Yakında buhar olup uçabiliriz yani. Böyle bakalım, birazcık şuraya uzanayım. İçeride tavukta haşlanırken bir belimi dinlendirmeye ihtiyacım var. Hastaneye gidip geldiğiniz zaman gerçekten ne olursa olsun istediğiniz kadar sıra beklemeyin. İşte orada çok fazla işiniz olmasın. Bu hastane beni psikolojikman böyle bir şeye sokuyor. Çöküntüye. Allah korusun yani. Çınar gel sana bir şey soracağım. Sana ne yapayım? Ee,
Ben kahvaltı.
pilav mı makarna mı?
Makarna.
Ne makarnası olsun?
Spagetti.
Çok şaşırttın beni. <laughs> Demek ki çok da iyi tanımıyormuşum oğlumu.
Spagetti istiyorum lütfen.
Tamam aşkım. <laughs> Peki tatlım, sana spagetti yapabilirim o zaman. İyi, spagetti istedi, spagetti yapayım. Hakan dayım daha çok sever onu. Bayağıdır da yemiyorduk galiba. Yo, yani daha yeni yaz spagetti yemiştik.
Yan kullandı. Domates, biber, patlıcan.
Dının tın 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 tınının.
Domates, biber, patlıcan antını. Anne bak. Burada ne yazıyor? Yazsana bir. Burada ne yazıyor?
Hmm. <laughs> Ofise geçtik dedim ya Çınar'la. Tişörtü, eli olduğu gibi kaşe basmış. Püh, sana yazıklar olsun.
Makarnamı da koydum şimdi. Spagetti istedi biliyorsunuz Çınar. Onu yapacağım. Tavuklarım haşlandı. Onları şimdi, e, kemiklerinden ayıracağım. Sonra da güzelce tavada dediğim gibi öyle bir baharatlayıp tatlandırıp soteleyeceğim birazcık tereyağında. Bu arada, e, bu tencerelerim mutlaka hani bununla bir yemek gösterdiğim zaman mutlaka soruyorsunuz tencerenin markası nedir diye. Ee, arkadaşlar bu tenceremin markası, yani tencerelerimin markası Emsan. Emsan bir şey diye geçiyor ama tam olarak hani, e, model adı neydi hatırlamıyorum açıkçası ama videomda vardı. Açıklamalar kısmına olmadı eklerim bu tencerenin videosunu. Yani bu tencereyi aldığımı gösterdiğim videoyu.
Anne ne yapıyorsun bana?
Ne istemiştin sen benden?
Spagetti ve tavuk.
Evet, aynen onu yapıyorum işte.
Şuraya bakmışlar.
Spagettiyi biz kırmadan yapıyoruz.
Aa, pisliğine bakmışlar.
Aslında bana kalsa ben belki böyle en azından bir iki tane kırarım.
Aa,
Ama Hakan'a kalsa bence bu şekilde yemesi daha kolay diyor. Biz de böyle alıştık yani, hep artık böyle yiyoruz. Çocuklar da böyle yiyor.
onlar şuraya bakmışlar.
Kimse de zorlanmıyor yani.
Pisliğine bakmışlar.
Bu tencereler sanıyorum yedi parçaydı. Bir bu var, bir çorba tenceresi var.
Pisliğine bakmışlar.
Yine kapaklı. Bir tane çorba tenceresinin bir tık, e, küçük boyu var. Bir de normal bir tane tavası var. iki, dört, altı, yedi parçaydı aynen. Gerçekten çok da memnunum. Zaten görüyorsunuz sürekli de bunu kullanıyorum. Neredeyse. Diğer tencerelerim papucu dama. Zaten çelik tencerelerimin hepsini kaldırdım. Hiçbirini kullanmıyorum desem yeridir neredeyse. Onlar da benim, e, çeyizlikten kalan çelik tencerelerim. Ben hiç çelik tencere almadım sonradan. Ama, e, hem kayınvalidem bana bir takım vermişti, hem de annem bir takım vermişti. Artı annem bir de üç parça işte hani böyle boy boy olanlar var ya, bir de öyle bir, e, çelik tencere almıştı bana. Tabii neredeyse on altı yıllık evliyim yani. Hani o zamanlar böyle çok fazla işte teflondur, granit falan yoktu zaten. Granit sonradan çıktı. Teflon falan o kadar böyle, e, revaçta değildi yani. Böyle makarnayı biraz karıştırıyorum şu anda yapışmasın diye. Ne öyle çorba gibi <laughs> makarna karıştırıyorsun demeyin lütfen. Bu spagetti biraz yapışıyor ya birbirine. İlk başta o yüzden böyle tamamen şekil alana kadar içinde böyle karıştırıyorum.
Böyle işte şimdi çiçeklerimi sulayacağım. Güneş geçti artık. Güneş gittikten sonra sulamak gerekiyormuş bunları. Ben bilmiyordum. Kayınvalidem öyle söyledi. Çünkü güneş direkt toprağını kurutur, bir şeye benzemez dedi. Anne tamam dedim. Öyle kayınvalide sözü dinlemek lazım. <laughs> Çiçeklerimi göstereyim şimdi size. Öyle bir şey yapmayacağım tabii ya. Ama bu çiçeğimin ne kadar büyüdüğünü görüyor musunuz? Gerçekten ilk aldığım zamanı hatırlar mısınız bilmiyorum ama maşallah çok güzel büyüdü. Ama bu tesbih çiçeklerim bu hale geldi. Ya ben bunu buradaki dresuarın üzerine koymuştum ya, galiba yerini sevmedi diye düşünüyorum. Bunları temizleyeceğim. Sonra şurada işte birkaç tane canlı var. Onları kurtarmaya çalışacağım. İnşallah kurtarabilirim. Sizin de bununla alakalı bir fikriniz varsa, böyle yap canlanır dediğiniz bir şey varsa çok sevinirim. Çünkü çok seviyordum bunu gerçekten. Yemeklerimiz hazır. Makarnam oldu. Tavuğu da bu şekilde ayıkladım ve e, işte baharatla tatlandırdım. Tereyağı, baharat öyle karıştırdım. Dediğim gibi sote gibi yaptım. Sonra şöyle bol soğanlı bir domates salatası yaptım. Ketçap, mayonez, hardal. Birisi bizim ketçapımız, birisi Çınar'ın ketçabı. Bu şekilde bugünkü menümüz böyle oldu. Bizlere afiyet olsun.
Anne gel lütfen. Bam
Acaba aranızda çocuğu hava kullanan var mı? Havadan sonra sizin çocuğunuz da böyle ne yapacağını şaşırıyor mu?
Çok çok.
Ne zaman kullansak bunu hep fark ettim. Çınar ne zaman hava kullansa Çınar'da inanılmaz bir hareketlilik, böyle ne yapacağını şaşırmalar.
Ya anne.
Nereye elini uzatacağını şaşırıyor. Bak ocağı yakmaya çalışıyor. İnanamıyorum ya. Çınar'cığım lütfen.
Islak ellerimizle pişip prize sokalım mı bu gece senle?
Heh, onu da öğrendin, aferin. Aferin, bunu da öğren, sonra yanarsın böyle, biliyor musun? Ay vallahi çocuğu zapt edemiyorum. Bugün hastanede de öyle beni deli etti. Neyse sözler verdi ofise seni üzmeyeceğim diye.
Çınar yapma.
Yoksa ben Çınar'ı gelip bırakıp öyle geçecektim ofise. Gel bak ablalar seni çok akıllı zannediyor. Ne kadar yaramaz olduğunu görsünler. Gel.
Hadi git göster oğlum kendini.
Gel gel.
Gel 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 gel.
<laughs> Sıpa ya, insan kızamıyor da.
Senin, senin adın helikopter.
Vallahi çocuğun Çınar'ı seyrederken ben yoruluyorum.
Aa.
Gerçekten yoruluyorum. Maşallah diyeyim yine.
Anne, ayıcık oynuyor.
Sağlıklı olsunlar da ama. Aa evet, çok güzelmiş değil mi?
Çok güzel oynuyor değil mi?
Çınar aynı arabadaki şeye benziyor değil mi?
Evet.
Bak gösterelim ablalara da. Bakın çok güzel değil mi? <laughs> Biz çok eğleniyoruz bununla. Hop düştü. Eğlenemedim. <laughs>
Çok güzelmiş ya. Ben de yapacağım.
Tabii ki de yapabilirsin.
Ayıcık bana baksana.
Balkon, şuraya balkon diyorum işte, mutfağın kapısını açtım.
Oy bana bak diyor.
Şöyle. Öyle güzel esiyor ki şu anda. Çiçeklerimi falan da suladım. Bu arada mutfağımı da toparladım. İşte tabii ki kahve keyfi yapıyoruz. Keyif denirse işte. Kahve içmeye çalışıyoruz.
Kaldım. Oy. Yine büyüdüm arkadaşlar çocuklar.
Bu arada yastıkları attım yine makineye, iki tane silikon yastığı. Ya çok fazla terliyoruz.
Anne.
Daha doğrusu de, e, Çınar ve Hakan çok terliyor. Defne ile ben böyle çok terlemeyiz yani, yatarken öyle kanter içinde kalmayız.
Gelenler diye videomuza hoş geldiniz şu anda. Size bir şey videosu göstereyim.
Ama Çınar'ın geçen gün, yani bu tam hastalığının sanırım en böyle alevli zamanıydı. Üstü sırılsıklam, gerçekten altına kaçırdı sandım yani, o kadar. Tabii ki yastık da çarşaf da o hale gelmişti. Onlar da sırılsıklamdı. Şimdi bir tanesini yıkamıştım zaten. Şimdi bir tanesini daha attım.
Bak anne.
Normalde iki tanesi sığar galiba ama ben çok da böyle zorlamak istemiyorum ama böyle yıkaya yıkaya artık o silikonlar. Çınar'cığım.
Nerede? Benim adım zaten Ergen. Benim adım zaten Ergen.
Ergen mi?
Evet Ergen.
Ergen ne demek Çınar?
Ergen böyle büyüyen kız demek.
Gerçekten çocukların yanında konuştuğunuz her şeye ne kadar dikkat edilmesi gerektiğini Çınar'dan öğrenebilirsiniz.
Çınar mı? Ne çınarı?
Senin adın ne?
Çınar. Aslan kendini yalayarak temizlemeyi sever.
Öyle mi?
Evet. Bak.
Hmm. Ama genelde hayvanlar hep kendini yalarlar değil mi? Loli de kendini yalıyordu, hatırlıyor musun? Nasıl yalıyordu patilerini böyle, değil mi Çınar?
Evet yani böyle. Böyle yalıyordu değil mi?
Evet.
Yani kediler yalayabilir patisini. Yani çünkü küçükler.
Evet. Hı hı.
Ama Loli büyüdü.
Evet, kocaman olmuştur.
O zaman Loli'ye gidelim.
<laughs> Kendi kendimi kendim ele veriyorum ya gerçekten.
Ne böyle mi?
Böyle yapabilir misin?
Yapamıyorum anne ya.
Aa, kapı çaldı. Kim geldi acaba?
Market.
<laughs> Market diyor. Kapı çaldı, diyor ki ya markettir ya ablamdır ya babamdır. <laughs> Marketten de bir şey söylemedik. Dur ben bir bakayım. Yanlış alarm. Yanlış basmışlar.
Yanlış basmışlar. Şimdi alt katı geldi. Durun.
Kapanışı yapayım diye salona geldim ama tabii ki ben nereye, Çınar oraya. Tabii ki o da benim peşimden geldi. Neyse artık daha fazla videomu devam ettirmeyeyim. Zaten akşam oldu. İnşallah bir saat sonra da Çınar'ı yatıracağım.
Anne buraya mı demiştin?
Tamam anneciğim, iki ışığı da açmıştım. Görüntü güzel olsun diye ama tabii ki kapattı Çınar.
Böyle çok güzel ama.
Evet böyle güzel bence de. Hep o şuradaki ışığı yakıyoruz. <laughs> İşte bu ışığı yakıyoruz.
Ayra.
Neyse artık e, ben kapanışımı yapayım.
O burası çok güzel.
Daha fazla <laughs> uzatmayın bu videoyu da. Sizin de başınızı şişirmeyelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Böyle çok güzel.
Sonraki videolarda yine görüşürüz inşallah diyorum.
Migros'tan almak et.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Lola.
Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.